Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Raindbow Friends çekeceğiz. Hadi gel oğlum, niye bekliyorsun ki lan? İkincisini de bugün çekeceğiz. Oğlum oyunum çok kasıyor. Gel bakalım. Bu oyunu da özlemedik değiliz ha. Değil mi?
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Niye bağırıyorsun oğlum?
Ya sesim gelsin diye.
Tam bağırmana gerek yok, geliyor ses. Ya her şeyi almışlar ya.
Abi şeye dikkatli olalım ha. Şu morlu vardı ya. Morlu canavarlar olabilir.
O morlu şu an gelmiyor. Lan bir bırak artık, her şeyi aldı ya.
Öküz ya. Allah Allah. Aldın mı?
Orada bir şey yok mu? Bak şurada bir şey vardı. Dur, buradakilerin hepsini ben alayım. Sen
Tamam. Ben şu tarafa gidiyorum.
dur, onları ben alayım.
Dur, dur, dur.
Dur bakayım.
İnşallah
Burada çok vardı benim bildiğime göre.
önümüze bir şey gelmez inşallah. Bak dikkatli ol kanki.
Ne? Ne nasıl? Ne? Sözümü kestim.
O orada biri uyuyor.
Bak burada bir şey var ya. Ama burası yakında mı gelecek bilmiyorum.
Galiba onun parçası gelebilir belki. Aa orada biri uyuyor.
Hı?
Orada biri uyuyordu. Neyse boş ver.
O turuncu var ya, o uyuyor.
Turunculu orada yatmış. Ama yok ya. Kutuların yanında duramıyor.
Kanka bu nerede bizim şu mavili?
Mavi, mavi şey.
Nerede bizim bu? Neredesin lan?
Bence uğraşmayalım.
Yok senin etrafta.
Ben hiç uğraşmayalım.
Şuraya da çok... Ananı! Ah! Git!
Kaç kaç!
Git! Ah! Peşimde.
Saklan saklan!
Ananı ananı.
Bir yere saklan!
Kaç! Ah! Önüme çıktı, altıma sıçtım.
Abi ben de korktum lan.
Ah! Ah! <laughs> Kaç! Ama benim eski avatarım Roblox'ta.
Abi ben de korktum ha.
Ah! Altıma sıçtım. Oğlum öleceğim sandım bir an.
Oh, o ne ya?
Oo.
Aa biri öldü.
Oğlum benim yüzümden bir tane çocuk öldü.
Ödüm koptu ya. Tiyatroya gidiyorum ben.
Oğlum önüme çıktı.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Videoyu izlerse çok fena oldu.
Mavişle sen orada mısın lan? Yürü git.
Ne oldu? Nerede?
Ben bir tane koydum bile. Kutu satın alabiliyorsun.
Onun orada.
Ben ne olur ne olmaz buraya vuruyorum.
Aşağıda kutu var mı? Oraya bakacağım da. Mavi.
Ya salak işte anlamaz ki. Olmaz. Salak ya anlamaz.
Oğlum geliyor mu?
Boş ver boş ver uğraşma lan ölürsün.
Ananı biri öldü.
Lan gelsene.
Oğlum üstümde ölmüş çocuk.
Lan kaç.
Saçı düştü.
Aa hayır düştü. Yürü git lan osuruk yukarı gidiyor.
Tamam ben kalktım.
Lan. Lan Tutiş sana geliyor.
Onları.
Görmedi değil mi? Kaç kaç kaç. Başardı. Helal lan.
Thanks.
Aha red yazmışsın. Tutiş red yazıyor bende. Red gibi koymuşsunuz. Tam denk getirmişsiniz. O ne lan? Yeşil.
Uyandı bizimki. Bizim babaanne ne yapıyorsun?
Ah gene uyandı ya.
Ne? Babaanne. Nesne birden ders aldı.
Mr. Beast'ten ders.
Evet ondan değil. Nesne birden dersi.
Ama ben öyle diyorum.
Ne oluyor?
Hiçbir şey.
Oğlum baksana bu çocuk öldü.
Ah be.
Ente.
Neyse. Neyse biz yatalım mı?
Sonraki gece. Ben oğlum eskiden şuraya oturup böyle film izliyordum.
Harbiden ya. Güzel de oldu. Kanalımıza abone.
Ne?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Ana ben video çekmiyormuş. Şaka şaka.
<gasps> Konuştu.
Ya yazı orada benim önüme ne biçim çıktıysa altıma ettim orada.
Aa, iyi ki inşallah korkmuyorsundur da.
Diyelim adam var.
Neyse.
Çok fenadı.
Abi ben de korktum lan biraz.
<laughs> Ses geldi bir.
Ben de diyorum ne oluyor lan?
Önüme çıktı. Birazcık daha önümde olsaydı toz kadar bir parça vardı. Yoksa geberirdim.
Tamam hadi gidelim. Neredesin lan?
Ne oluyor? Sigma çocuk.
Sigma Sigma.
Bak burada önümüze çıkıyorlar. O yüzden bunu çekelim.
Ben buraya gireceğim de haberin olsun.
Aman korkan çocuğu olmaz.
Neredesin lan? Kutuya mı gideceğim?
Bizim yeşilli eleman nerede?
Yeşilli elemana dikkatli ol. O biliyor zaten kutu olduğunu. Ama kör.
Oğlum
Aha yem lazım. Yemler var.
dibimde bir ses geliyor ama.
Ben de burada bir tane yem buldum da haberin.
İnşallah yanımda değildir.
Ben bir tane yem buldum, haberiniz olsun.
Oğlum burada mı lan herkes?
Çocuk tam tiyatronun girişinde ölmüş. Tiyatronun girişinde ölen var. Hadi hadi yaklaştım oraya. Bak yeşilli geliyor. Oha iki tane burada bir tane iki tane şey var Titiş koş.
Nere?
Yeşil gelecek galiba. Git oradan topla onları. Git kutuya saklan. La saklasana kutuya.
Yeşilli burada.
Yeşilliğe dikkatli olabiliyor bizi. Ama kör. Abi kör olmasa ölürdük ha. Kör olmasa nane yerdik biz.
Oğlum çok yavaş zaten, nasıl öyle?
Hem bir de kör olmasa ve kutu yerimizi bilmesi mi?
3 tane var bende.
Çok yavaş zaten. Ama şey falan biraz öküz gibiydi. Ha tamam burada.
Aşağı mı indi?
Girişe gidiyor. Şu yukarı gitti. Koş. Hadi koyun hepiniz.
Ben de koydum biraz da neyse bir tane koyabilirim. Çıkın çıkın. Yeşilli burada, yeşilli ortada. Yeşilli yukarıda.
Tamam.
Haberiniz olsun. Aşağılara bakın.
Yukarıda mı ortada mı?
Yukarıda. O buraya geliyor. Tiyatroya gibi gelir misin? Lan oğlum nereye gidiyorum ben ya, tövbe estağfurullah.
Bu ekran nerede? Ben bayağı.
Burada durayım bence. Beni kimse yakalayamasın diye burada durayım.
Oğlum ses senden mi geliyor benden mi?
Yo benden gelmiyor.
Oğlum yanımda bir şey mi?
Bak dikkatli ol ha. Kutuda saklanabilirsin belki.
Oğlum saklanabiliriz zaten oyunda unutmadık ya.
Bak şey var orada. Yeşilli mi bilmiyorum artık göremiyorum. Yukarı dikkatli ol. Buraya geliyor, buraya geliyor.
İnşallah içeride biri yoktur.
Al onu da, o son bir tane kaldı. Yo 4 tane var. Bunu alınca 4 tane.
Onunu. Yürüyün. Artık
Gir. Bak seni görüyorum ha, hadi. Heh, birini komple doldurduk.
tak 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 kapıda kim var?
Lan bir geldi, bir geldi. Orada değil. Kapat onu. Ya gene laga sokmayın şunu laga ya.
Oğlum buradan geliyorlar. Onu.
Oh tamam.
Ha. Şimdi bu turunculuğu uyanıyor.
Turunculu gel lan. Aha eli var, eli var. Bu kimin eli lan? Bu kimin eli? Babamın eli. Şaka şaka lan, ne alaka?
Aha fıstıklar döküldü.
Normalde dondu da neyse. Bu bir sürpriz.
Bu bir sürpriz. Bu bir sürpriz, portakal mağarasını terk et. Belki de yemeğinin kokusunu alır.
Aa bak o sesleri biliyorum zaten. Kaç kişi ölmüş? Oo!
Oo oğlum ne olmuş?
Öküzler. Nasıl öldünüz lan?
Nasıl bu kadar hızlı geberdiniz?
Gel gel yan yana duralım da.
Sorabilir miyim?
Fotoğrafını çek.
Yerim lan hadi. Oğlum kutuya girmeyecektim.
Aa Kanal D haber izliyoruz arkadaşlar.
Ama İsrail ve İran kendini vuruyor.
Evet.
Oğlum hepimiz de oturduk, çok güzel oldu lan.
Nükleer okullar gibi. Bu gecenin son gecesi. Aa bir de morlu vardı.
Bundan sonra herhalde ışıklar gidiyordu.
Morlu da vardı.
Morlu.
Morlu vardı ya, ventlerde dikkatli olan ventleri.
He.
Şu ventlerin önünden geçme.
Evet o bak geldi. Havalandırmaları neden sızmaya başladı.
Ama şu izlerden geçebilirsin ama. Sadece o izlerden geç.
Oğlum biliyoruz oyunu lan.
Oğlum sadece söylüyorum bak, hatırla. Hatırla diye.
Bundan sonra herhalde ışıklar kapanıyor.
Evet ya sanki öyleydi. Bilmiyorum oyunu da artık.
Şuraya inmek istemiyorum.
Artık oyunu falan bilmiyorum.
Ha ne olur bana ver. Işığı aldım. Oğlum bak ölmeyelim ha. Kaç kişi öldü zaten. Ödümü koparttın eşeğim. Aa orada kaldı, ben burada duracağım. Ya oğlum ya. Yeşilli burada kaldı. Lan gitsene lan yeşilli. Şu an bayağı param var. 135 param var.
Buradan bir ses geliyor.
Bir laptop vardı da gerçek hayatta olsa belki oynardım.
Ama Blue'lu benim bulamıyorum.
Lan hayır hayır. Öbürü geberecekti.
Ananı yanıma ışınlandı.
Saklan bir yere. Koy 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 saklan. Koy koy koy. Abi yeşili saatlerdir burada ya. Yeşil şurada.
Nerede? Nerede oraya?
Şeyde yani ağaçların başlangıcının köprüsünün orada. Saatlerdir bekletti beni yerden yere. Saatlerdir seni bekleyeceğim ya. Mavili bak sana vuruyorum. Şunu da ben alayım. Ya alamadım.
Ne oluyor lan? Evet tamam, bu turunculu geliyor.
Şey sarılı geliyor, sarılı geliyor. Be, saklan. Bak orada. Ne oldu lan?
Ses kes. Oğlum ses senden geliyor. Biraz sesini kes.
Tamam. Son 3 tane kaldı ha.
Tamam çıkalım.
Ben şu şeyde morluları sevmiyorum ha. Moru sevmiyorum.
Oğlum 3 tanesi nerede?
Belki adamlardadır. Yeşilli. Lan!
Ananı çocuğu yakaladı. Köşeye geç. Köşeye geçtim ben. Burada beni yakalayamaz.
Ben de buradayım.
Anthony Roblox 85.
Ben de buradayım.
Oğlum çocuğu yedi.
Abi yedi bile. Yerden yere vurmadı.
Gözümün önünde çiğ çiğ yedi çocuğu.
Yerden yere. Terbiyesiz ya.
Ya niye ölüyorsunuz? İkimiz mi kaldık?
Terbiyesizler. Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum. İkimiz kalırsak biz sıçtık ha. İkimiz nasıl yapacağız biz oyunu?
Bakın bunlar çok basit yapıyorlar.
Ha.
Tam bir tanesini buldum ben.
Aa bak çabuk gel buraya. Mavili var, mavili var. Bizim orada.
Tamam. Tamam.
Kutuyla gel. Lan maviyle.
Şuraya bakamadım, oradan blue gelmişti.
Blue gitmiş yani.
Aa, birisi var.
Tiyatroya gel.
Fiorasa. Fiorasa diye biri var.
Ya tiyatro boş. Tiyatro boş.
Fiorasa. Fiorasa değil.
Tiyatro boş.
Yeşilli gider misin lütfen? Nesine birden ders alma.
Öbür taraftan git. Öbür taraftan git.
Adam nesine birden ders alma.
Mavi de şu an yukarıdan gidiyor. Tiyatronun yukarısından gidiyor.
Bay bay yeşil.
Ama ben şu ben sesinden nefret ediyorum ya. İnşallah. Part 2'de belki şey ikinci gece de olabilir. Saklan. Ben hiçbir şey bulamadım hadi.
Yanımdan geçti turuncu. Aç göz.
Aç gözlü ya. Çok benzeyen turuncu gözleri vardı. Göz rengi şuradaydı.
Mavili orada mı?
Mavili de şu an burada değil. Tiyatro.
O sen niye burada bekliyorsun?
Abi ya korkuyorum. Bekle gitsin sana gitsin uyanacağım.
Bir yardımın olsun bari.
Şu an şeyleri bekliyorum. Bir gitsin de. Yürü git lan sana ne? Sana mısın? Turuncu musun? Nesin? Yürü git ya.
Onların mavili geldi yanıma. Ana burada varmış ya.
Son iki tane var. Aldın mı?
Bir tanesini aldım.
Başka kimde var ya? Çok az kişiyiz ya. Mavili şey yukarı gidiyor. Tiyatronun yukarısından gidiyor.
Bir tane buldum.
Öğrenmişsin.
Aşağı mı iniyor?
Şu an yukarı gitti. Şeyin yukarısından gitti.
Tamam artık uyan sen de.
Uyandım hadi gel.
Son bir.
Son bir hadi gel.
Bu da nerede ya?
Ben oradan gittim. Ben şeye dikkatli olacağım. Lan buraya geliyor tiyatro. Yeşili mi geldi yoksa?
Geliyor.
Kim geliyor?
Mavili.
Yeşilliğe dikkatli ol. Aslında çok şey. Öküz var. Ne diyor adam? Gözümüzün önünde adam yok ya. Çocuk gidiyor.
Harbiden. O çocuk da niye yanımda bekliyor?
Ne? Ne olabilir ya?
Oğlum nerede? Bildiğin yok hiçbir yerde. Bir de bu yeşilli kayboldu.
He.
Video 15 dakika sürdü.
Hadi bir dakika ben şöyle gideyim.
Burada da değil. Ananı.
Ya harbiden yok ya.
Ben nerede?
Burada. Lan bunun burada ne işi var?
Neyin? Moru mu?
Biz buraya nasıl görmedik bunu?
Mor mu?
Biz bunu nasıl görmedik lan?
Neyse boş ver.
Oğlum gözümüzün önündeymiş.
Aferin lan. Nihayet. Aa 100 tane abi. Şu an 220 ışıklar gitti. Oh be. Abi hayır ya, çok zor.
Ne? Makineyi mi? Görmek çok. Oo bayağı daha iki kişi mi var? Üç kişi daha var.
Şu an sadece 4 kişiyiz.
İki kişi var.
4 kişiyiz. Şu an
Na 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 na.
bizim ışıklar bitti.
Bize gel gel gel, bizim televizyon izleyeceğiz.
Abi ya.
Oğlum bak ben bu çocukları çok sevdim arkadaşlar. Bunlar bizimle hep şey oynuyor. Şey yapıyorlar. Hayır arkadaş katamıyorum. Bunlar bizimle hep televizyon izliyorlar.
Güzel.
Ve hiç kimse bir şey yazmamış. Ana atmışım lan arkadaşlar.
Aldın mı?
Fiorasa kabul etti. Yedek jeneratör açın. Kimdir belki daha sonra hepinizin gitmesinize izin vereceğim.
El fenerleri var.
Aha buradaki el fenerlerini alacağız. Bu benim en sevdiğim bölümlerden biri olabilir.
Ben de seviyorum ya. Ben de biraz sevdim de. Ben ikiyi sevdim en çok. Bir de çünkü daha çok karakter var.
Ama daha zor.
Hadi hadi. Gitmemiz lazım.
Oğlum telefonum ekran mı?
Ben kutu kutu gitsem. Kutu kutu penseyle gitsek.
Morluğu gördüm.
Morlu mu?
Ha burada pil var.
Ama pilleri toplamamız lazım. 9 tane.
Alsana pili. İnternet mi gitti lan? Harbi bence internet gitti.
Yo aa. Oğlum gitmesin ya. Ne güzel video çekiyorduk. Rainbow Friends de güzel bence.
Aga evet internet gitmiş.
Morlu hayır. Ya düzeldi bende.
Oradaki pili alamadım ben ya.
Almışsın. Yok ki.
Evet. Onu sen almışsın.
Yo bende yok ki.
Yukarıda yazı yazıyor.
Belki şey çocuk aldı.
Bir tane takmayı denesene sen.
Florla değil. Florla almış. Florla almış. Oy. Ne lan? Bakayım. Firoz almış. Firoz almış. Ben oradan geçerken görmüştüm onu. Firoz almış.
Abi ne olur bak buraya gelmeyin ya. Ölmek istemiyorum. Nasıl? Ah be. Şunu öldü iş alsın.
Hayır o erkek. Bu erkek olmuş.
Siyahlı mı olmuş? Siyah.
Öyle yok pro ki.
Siyah.
Oğlum Anthony Roblox mu oldu? Ha?
Bilmiyorum ki hiç.
Oğlum bu Anthony Roblox'un Robux'u mu var lan ya hala yaşıyor. Ölmüştü bu yeşil yemişti.
Ne olur bak gözünüzü seveyim. Ne olur ya yeşil gelmesin. Yeşil gelme. Filoz hadi koy.
Ama benim internet harbi gitmiş oğlum.
Ne?
Nasıl oldu?
Nasıl? Nasıl?
Aga internetim gittiği yüzünden yemiş beni. Senin internet mi baksana. Türk telefon mu senin?
Yo benimki normal. Benimki Türk Telekom'da.
Benimki de kendi ismimden söylüyor. Aga ben böyle bir şey saymıyorum. İkinci bölüm. Ya oğlum ikinci bölümü çekmek istemiyorum ki. Video buraya sonuna kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Gel gel gel.
Ananı öldü. Aga be. Neyse hadi görüşürüz.